Hepinize arkadaşlar, bugün bu gördüğünüz bu gördüğünüz iki tane çift tekerleği, Lego tekerleği, bu gördüğünüz ran küçük oyuncak ranzada kuzenlerimin ranzası, halamlardayız. O yüzden birazcık arka değişik gelmiş olabilir. Bunu atıp böyle du pardon böyle durdurup arkasından da bunu böyle durdurmaya, şöyle içinde durdur. Yani şöyle içinde düz durdurmaya çalışacağız. Gözükmedi. Ondan gösterdim. Arkadaşlar yani yemin edebilirim, kayıtta yani video çekmeden önce şöyle at, birinciyi attım. Geldi durdu şurada. Sonra ikinciyi attım. İkinci de geldi burada durdu. Yani ben şansıma, ya böyle bir şansım olamaz. Böyle durduğu şansım iyi de yani videoyu çekmedim. Neyse hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ben videodan önce kaç kere şunun içinde şöyle bir tane durdurdum, ikinciyi sokamadım. Nedense. Çok alakasız bir yere gitti. Olmuyor. Arkadaşlar geldi, ne oldu söyleyeyim mi? Görmemiş olabilirsiniz. Geldim, fırlattım, döndü döndü geldi, böyle durdu, böyle düştü. Yan düştü. Yan durmadı. Arkadaşlar bakın, Allah ne oldu? Düştü, bir dakika. Arkadaşlar şöyle durdu. Gözük nasıl gözüktü şu an? Niye gözükmüyor? Hah, arkadaşlar böyle durdu. İşte benim şan İşte benim şansım da böyle. Şimdi ama öyle düz durduğu için bunu da atsam oluyor. Arkadaşlar şu sayılır mı? Çapraz durdu. Şöyle çapraz durdu ama bir şey olur mu? Ama ilk öncesinde şöyle düz durup çapraz durdu. Neyse devam atmaya.
İnşallah öbürünü düşürmez. Öbürüne de sekiyor çünkü şunu. Gene şuraya koyalım. Arkadaşlar daha dokunmadım. Şöyle oldu. Yani düz durdu. O yüzden görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaptım, becerdim yani. Çok zor bir şey bu. Çünkü arkadaşlar yani şu ince şeyle hem şu kenarda durdurup hem de şunun içinde durdurmak yani çok zor bir şey yani. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.